Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şayet ben iyiyim. Aynı şekilde devam ediyoruz her şeye biliyorsunuz. Ee, Rus Sro serisine geçiş yaptık. Buna neden bu videoda başladım? Normalde Warlock'la devam ediyordum. Buna da giriş yapmak istedim. Sebebi şu arkadaşlar. Şu kardeşimiz e, issue buldu ve beni çağırdı. O yüzden hani P M attı. Ben de yardım etmeye gidiyorum. Kardeşimizin bulmasıyla tamamen. Bir dedik keselim. Az önce bir geldim. Pil almayı unutmuşum. Pil aldım. Hızlı bir şekilde geliyorum. Ee, res yok. Ben de kanka kal. Gel sen. Bunları kesmeye. Burayı videoda keserim umarım. Unutmazsam. Çünkü e, videoda konuşmayacağıma dahil e, bir tane izleyicimize ve kendimize bir geri dönütte bulundum. İnşallah konuşmamaya çalışacağım. İsisi kestiler. yüz beş olursak inşallah biz de buralara gireriz. Şöyle hızlıdan bir şurada bir bufflanalım. Şöyle bir buff atalım kendimize, değil mi? Hızlıdan bufflandıktan sonra İssu'ya gireceğiz. Su burada arkadaşlar bu arada. Şu arkadaşın olduğu yerde. Hop. Direkt pil yedi mi diye baktım. Yememiş. Dedik ve şom ağzımızla beraber açtık. <laughs> Hemen şuradan, şuradan şöyle kardeşim. İşçi şuradaydı. Az önce şurada gördüm. Şurada işçi vardı. Bakalım nerede? Buradasın İsyataru. Gel kardeşim. Öyle küçüklere bulaşması kolay. Lower'lara gel. Öyle. Güzel. Agalar bir serverdaki ilk uniğimizi kesiyoruz bu arada. Hepimize hayırlı olsun. Arkadaş sayesinde teşekkür ederiz Sidorov kardeş. Ee, umarım ticket'ın bir şeyin vardır. Buradan gideriz. Benim de Strong Spear görevim vardı. Bak o gelmiş. Onu aslında bitirsem mi ne yapsam bilemedim. İyi vuruyor ama yirmi dokuz K altmışlık moba güzel. otuz K. Huhu. Güzel güzel güzel. İlk uniğimizi kesiyoruz bu arada. Bir ara Warlock'la geleyim mi diye düşündüm arkadaşlar. Ee, aslında ben buna T F'likle de gelirdim de arkadaş T F'likle olmadığı için ben ona part X P gitmezdi. Maksat X P alsın. Onun için böyle bir çözüm bulduk. Çıkardım geldim T F'li iki dakika. Part norm yoksa normalde L T P kasıyordum bildiğiniz. Ha, benim de işime yaradı mı? Bak iki tane görev çıktı, güzel. Birazdan gider diğerlerini de hızlı bir şekilde bitiririz. En azından expo, şeyde envanter görevimiz hallolur. Şöyle alalım şunu şuradan. Şöyle alayım bir tane envanter görevinden. Hop.
Kardeş vursan vur, korkma bende. Rahat ol. Rahat ol, bu bizde. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz iyi olmaya çalışıyoruz şahsen. Ee, kanala video yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir etkinlik serisi yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda normal hayatımızda birkaç olaya yön vermeye çalışıyoruz. Hayatımızda da tabii hepimizin yaşantısında olduğu gibi farklılıklar var. Onları yönlendiriyoruz. Elite oraya gitti, gitme. Ya şampiyon gitmiş. Gitme, gitme. Gitme, gitme. Şöyle gel karşım. Aa, ben de şimdi Zerk var. Ne olacak? Söyle şimdi. Söyle şimdi, sen söyle kardeşim. Aha da Zerk geldi. Şimdi ne olacak? Hop, buradan bir beş on, on görev çıkar mı la buradan? otuz tane var. iki, dört tane oldu bile. Şu anlık dört. Bir U C'dan dört tane oldu. E X P gidiyor mu acaba? Hop. Tık tık. Şöyle şöyle. Hızlı bir şekilde ateşleyelim. Yiğidin harcı ölüm. Kurtlar Vadisi'ne geri sardım buralar. Bilmiyorum içinizde Kurtlar Vadisi izlemeyen var mı? Yani <laughs> yanlış anlamayın da Kurtlar Vadisi izlemeyen de ne bileyim yani. Arkadaşlar üç, dört, beş, altı kere bitirmişimdir tahminimce. Ee, bir daha da bitirmeyi düşünüyorum bu aralar. Bu aralar Hatun'la izlemeyi düşünüyorum yani, siz düşünün. İkna ettim biraz. Biraz ikna oldu, çok değil. Ee, böyle giderse muhtemelen bir kere daha bitiririm gibi gözüküyor. Aha, ona nasıl döndü ya? Planar mı vurdu ona? Sona vurmuş. Sona'nın elitesi. Bunda bu arada toplamayı şey almamışım. G'de duruyor. Bugün fark ettim. Autopick'i G'ye almamışız. Botla topluyoruz ya. O yüzden Autopick burada duruyordu. Adam bir tane kalkma, bir tane reverse sesini kullandı lan. Harcı ölüm. Yiğidin harcı ölüm. yüzde elli canı şu an. Umarım birazdan keseceğiz. Bitmek üzere. Ucundayız şu an. Hadi bakalım. Bak bir, bir tane yetmez diye düşündüm. Bir tane ellilik. Ee, duruma göre ikinciyi alacaktım. Sonra tam yolda kendi kendime dedim ki yeter ya dedim. O yüzden almadım. Ama yetmeyecek gibi gözüküyor. Yetmeyecek gibi gözüküyor. on altı tane kaldı. Şuraya kadar otuz dört tane kullandık. Buradan aşağıya da ucu ucuna yetecek işte. Ya da böyle donacağız.
İnşallah donmayız. Adama rezil oluruz. Bir kere geldim zaten. Şey olmamış. Aga ben ne kullanayım buraya biliyor musunuz mu? Şimdi bak, Fire'ı kullanacağız. Şu bombun etkisi var mıydı? Bomb kullanayım. Hellfire değil. Niye kullanmıyorsun kardeşim? Bu alan etkisi olan bu muydu? Bu muydu? Bu. Hellfire kullanıyor alan etkisini. Çünkü bitti. <laughs> Lan. Bu benim değilmiş lan. Adamınmış. Almaya çalışayım bir de. Big Speeder Giant. Seni öldüreyim önce kardeş. Yapacak bir şey yok. İsun'un dondurmalarına alışacağız. Hmm. Şunları da şöyle öldüreceğiz. Aga böyle bir şey olur mu ya? elli kere dondurmaz dedim. elli kere dondurdu. Şu an elli iki elli üçü falan donduruyor yani. Öyle düşün. Yani düşün ki elli iki elli üçü donduruyor. Kaç tane int attın lan? Bir kere daha atar tahminimce. Biz de görev yapmış olduk. Amenna. yedi kere topladık. Onu tamamlarsak güzel olur ama sıkıntı şu. Bu her elite attığında biz donacağız gibi gözüküyor. Çünkü elite dönmediğimiz için hop şöyle attık. Spider Shell. Bir tane elite öldü. X P geldi, oradan anladım. Bir tane daha öldü mü? Ölmedi. Bir tane öldü şu an. Şu an öldü ama bak şu an bir tane elite daha öldü. Ölmemiş. Ama şu an ölmesi lazım. Ucu ucuna bum. Na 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 nay nay ninam. Hop. Kaç dakikada kestik la? iki dakika falan konuşma olsa iki dakika konuşma değil. bir dakika konuşmadır en fazla. Şu an itibariyle yani en az yedi dakikada kesmişiz gibi gözüküyor. Kesmemiz herhalde sekiz on dakikayı bulacak bir uniyi. Zerk'te kullandık bu arada. Ha, Devil kullanmadık. Devil'imiz zaten petteyken kullanmışız. Yani ucu ucuna bir dakikaya keser miyiz? Kesemeyiz gibi gözüküyor. Taş olduk çünkü. <laughs> Donduk aga. Bu adam ne yaptı lan? Öldü bir daha mı geldi? Ne yaptın reis? Öldün bir daha mı geldin? Öldün bir daha geldin galiba. Hop. Nay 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 nam.
Aga aga aga. Şu şeyi çok seviyorum yalnız ha. Bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz da bu birler var ya, bir serisi. Onları aşırı hoş seviyorum. Aşırı çok hoşuma gidiyor. Donduk. Aslında şurada fır dönmem olsaydı güzeldi. S P yetmiyor arkadaşlar. beş yüz S P var. Bakın açamıyoruz her şeyi yani. Anladınız mı? Bunlar hep maxlanacak bekliyor yani. Leveline bile max değiller. Hele bunlar aa, çok iş var çok. Bunları ne yapacağız artık? Fadet kasacağız gibi gözüküyor. Bize bir yerde fadet mecburi lazım. Ee, dokuz D son içinde girebiliriz artık. Yani onun bir hızlandırmamız gerekebilir. Hop Aztek ilk arkadaşlar Rustro'da adımızı yazdırdığımız ilk etkinlik burası. Adama bir level versene güzel olurdu değil mi? Vermedi. Verseydi iyiydi. Hayırlısı. Hayırlısı bakalım beyler. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Var mı bir isteğiniz, arzunuz? Görüşmek üzere. İnşallah görüşürüz. İlk işimizi de kesmedik demeyiz. Bu kardeşimize teşekkür ederiz. Allah'a emanet diyorum. Görüşmek üzere tekrardan. Bay bay. Kardeş Sidoro, sana da teşekkürler kardeşim.